Bugün ne yapsam acaba? Güzel bir kızı kandırayım en iyisi. Şu elmayı vereyim de güzel kızın karnı çok ağrısın.
La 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 la.
Merhaba güzel kız, ne yapıyorsun sen burada?
Oyun oynuyorum.
Elma yemek ister misin?
İsterim.
Al bakalım sana kocaman bir elma. Afiyet olsun. Hepsini bitir, tamam mı? Biraz dinleneyim. Canım bir şey isterse yine gel, tamam mı?
Şimdi top top istiyorum.
Al bakalım güzel kız. Şimdi de topu topunu ye bakalım.
Lezzetli. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor.
Ne oldu kızım? Ne yapıyorsun burada?
Karnım ağrıyor.
Niye, ne oldu? Ne yaptın karnına?
Cadı bana sihir yaptı.
Yoksa başkasının elinden bir şey mi yedin? Ne yedin?
Elma ve top top. Karnım
Oo tamam. Dur, ben ne yapacağımı biliyorum şimdi. Sen bekle. Buldum. Ben bunun sihirli çubuğunu alayım da İkrasu'yu eski haline getireyim. İkrasu, bak ne buldum. Bak, cadının sihirli çubuğunu buldum. Şimdi seni iyileştireceğim. Okus pokus. İkrasu eski haline dönsün. Pokus.
Yaşasın, iyileşti.
Evet İkrasu, bu sihirli çubuğu aldım cadıdan gizlice. Bakar mısın buna? Senin bununla sihirlemiş elmayı ve şekeri sana yedirmiş karnı ağrısın diye. Bir daha başkalarından şeker yemek yok, tamam mı İkrasu?
Tamam.
Aferin kızıma, bir daha tanımadığın insanlardan şeker yemeyeceksin. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı sakın unutmayın.